Merhabalar, ben doçent doktor Berna Aksoy, dermatoloji uzmanıyım. İzmit, Kocaeli'de muayenehanem var. Özellikle akne ve rozase ile ilgileniyorum. Kırmızı yüzde rozasenin bir alt tipi olduğu için bununla da ilgileniyorum doğal olarak. Kırmızı yüzden bahsedeceğiz bu videomuzda. Kırmızı yüz niye olur? Neden olur? Nedenleri nedir? Nasıl bir yaklaşım içinde bulunmalıyız ve nasıl tedavi edeceğiz? Bunları anlatacağım. Kırmızı yüz başlangıçta geçici blushing yani kızarma dediğimiz kızarıklık ataklarıyla kendini gösteren rozase yatkınlığı döneminde gördüğümüz beyaz tenlilerde, hassas tenlilerde gördüğümüz bir durumla başlıyor. Önce geçici ataklar halinde olan bu kızarıklıklar zaman içinde yerleşiyor. Ufak ufak kalıcı kızarıklıklar, arada kızarma atakları, daha sonra daha da yoğun kızarıklıklar, kalıcı kızarıklıklar, damar genişlemeyle birlikte bazen koyu mor, patlıcan moruna yakın kırmızı yüze neden olabiliyor. Kırmızı yüz neden olur? Kan damarlarımız hassastır, genişlemeye müsaittir, bol sayıda yüzeye yakın vardır. Arttırıcı faktörlerle birlikte rozase yatkınlığı hassas ciltlerde zaman içinde genişleyerek kalıcı kızarıklıklar yapar. Kızarıklığı neler tetikler? Mesela başlangıçta heyecanlanınca, utanınca kızaran insanlar veya topluluk önünde işte stresle konuşma yaparken, birileriyle etkileşim içinde bulunurken sosyal ortamlarda kızaran insanlar. Daha sonra arttıran sıcak olabilir, aşırı soğuk olabilir, çikolata olabilir. Heyecan, stresi saydık zaten, acı, baharat, alkol, stres, mevsim geçişleri, sıcak, güneş kızarıklıkları tetikleyebilir. Bazen bazı hastalarda altta yatan nöroendokrin tümörler olabilir. Serotonin salgılayan veya da feokromositoma dediğimiz bunlar özellikle terleme, tansiyon artışıyla birlikte baygınlık hissi, yoğun bir heyecanla birlikte kızarma atakları yapar. Bunlar için özel kan testleri, idrar testleri var. 24 saat idrar toplanıyor, özel bazı metabolitlere bakılıyor. Bunlar çok nadir görülüyor ama genelde kızarmanın nedeni hassas cilt. Hassas cilt zemininde ortaya çıkan kızarıklıklar zaman içinde kalıcı hale geliyor. Kırmızı yüz arttıran şeylerden uzak durmamız gerekiyor, kızarıklığı arttıran. Aşırı sıcaktan uzak duracağız, güneşten kaçınacağız, güneş koruyucu kullanacağız, aşırı soğuktan uzak duracağız.
Baharat, alkol, turşu, acı, stres, çikolata uzak duracak. Bir de hormonal değişiklikler arttırıyor. Heyecan arttırıyor. Mesela kırmızı yüzlerin göz ön yüzde böyle heyecanlanınca nedensiz, alakasız zamanlarda kızarıklıklar olabilir. Bu korkulacak bir şey değil. Kırmızı yüzün tedavisi ne yapıyoruz? Eğer kişi çok stresliyse, çok kaygılı bir insansa stres ve kaygıyı bastıracak haplar var. Onları veriyoruz. O bu aradaki kızarma ataklarını, heyecanlı olan atakları baskılıyor. Kırmızılığı baskılayan kremler var. Hassas kremler var. Hassas cilde uygun kremler var. Kırmızılığı baskılıyor. Mesela yurt dışında bununla ilgili özel bir krem var ama Türkiye'de yok. Ben onun yerine bir göz damlasını hassas cilt nemlendiriciye karıştırıyorum. Kırmızılığı baskılıyor. Brimonidin etken maddeli bir krem bu. Yurt dışında var ama bizde tam yok. Göz damlası olarak var bizde. Bunu verebiliyoruz. Eğer kişi çok kaygılıysa, kaygı bozukluğu varsa veya depresyonu varsa veya daha farklı baş edemediği bir şeyler varsa antidepresan tarzında ilaçlar da tedavimize yardımcı olabilir. Bunlar tedavi amacıyla. Kızarıklığa yönelik ne yapıyoruz? Kızarıklığa yönelik lazer tedavileri yapabiliriz. Dermapenle uygulanan tedaviler var. Ben kliniğimde hem dermapenle uyguladığımız özel bir yöntemle kızarıklık tedavisi uyguluyorum. Özel bir ilaç var. Dermapenle birlikte bunu uyguluyoruz. Arkasından bu ilaçla bir maske yapıyoruz. Kızarıklıkta ilk seanstan itibaren çok belirgin bir etki sağlıyor. Ayrıca ışık sistemleri ve lazer sistemleri de kırmızılıkta kullanılabiliyor. Limelight IPL dediğimiz bir ışık sistemi kızarıklıkta azalma sağlıyor. Yaygın rozase kızarıklığında. Kliniğimde var, hastalarıma uyguluyorum. Damar genişlemeleri olduysa bunları damar lazeriyle tedavi edebiliyoruz. Nd:YAG lazer. Bu da kliniğimde var, hastalarıma uyguluyorum. Başka ne yapılabilir? Pulse boya lazeri var. Bende yok ama bazı kliniklerde, özel merkezlerde var. Pulse boya lazeriyle de kızarıklık tedavi edilebilir. Herkes soruyor, kalıcı tedavisi var mı? Maalesef yok. Kızarıklığı var olan belirtilerini azaltıyoruz, en aza indiriyoruz. Şikayetleri belirsiz ve tolere edilebilir, kabul edilebilir düzeye indiriyoruz. Ama kişi yasaklara uymazsa, arttıran faktörlere dikkat etmezse zaman içinde kızarıklık tekrar artabilir. Damarlar yeniden genişleyebilir, yeni damarlar oluşabilir, kızarıklık yeniden kalıcı hale gelebilir. O zaman ne yapıyoruz? Yeniden tedavi ediyoruz. Hassas cildin kalıcı tedavisi yok, bu bizim yapımız. Arttıran faktörlerden uzak duracağız.
Arttıkça, şikayetler ortaya çıktıkça tedavi edeceğiz. Korkmayın kırmızı yüzden. Yani halk arasında hep alkolik insan damgası vurduran bir yüzdür. Hayır değil, her alkolik kırmızı değildir. Her kırmızı yüze sahip kişi de alkolik değildir. Bu sadece cilt yapısı, damarların hassasiyeti, yeni damar oluşumu ve kişinin kalıtsal cilt yapısıyla alakalı bir şey. Kırmızı yüz tedavi edilebilir. Bundan utanmanıza, korkmanıza gerek yok. İzmit'te bulunan kliniğime gelebilirseniz kırmızı yüz tedavisi için sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, sağlıkla kalın.